Hafız Hasan Duran, Ahlat.
Gerçekten çok anlamlı bir program ve burada aranızda olduğum için, bu programda bulunma imkanı olduğu için kendimi çok mutlu addediyorum. Çünkü çok önemli bir mekandayız. Abdurrahman Gazi'deyiz. İşte başkanım ifade ettiği Kubbetül İslam olarak ifade edilen Ahlat'tayız ve bu isme, bu isimlere, bu mekana uygun çok güzel bir program hazırlanmış ve zannedersem iki yıllık bir e, emeğin sonucu bugün çok güzel seksen beş genç kardeşimiz hafızlık e, belgesini alacak. İki yıllık bir emek, bu çok önemli.
Her şey aslına rücu eder mantığı içerisinde yola bakarsak Ahlat Kubbetül İslam. Evet, bugün bulunduğumuz mekanda Abdurrahman Gazi Hazretleri'nin huzurları, makamları, artık hafızlıkla ilgili gelen taleplerimiz çoğaldı ve biz de bu vesileyle gelen taleplere baktık. Büyük nispette Ahlat olduğunu görüyoruz. Herkes Ahlat'ı istiyor. O Ahlat'ı talep eden tüm hafızlara buradan sesleniyoruz. Size uygun mekanlara tüm gücümüzle kuvvet vereceğiz. İnşallah onların hayat bulmasını da sağlayacağız. Şüpheniz olmasın. Muazzam işler başarılıyor. Cenab-ı Hak emek sarf eden herkesten razı olsun. Tüm Diyanet İşleri Teşkilatı'nı, imamlarımızı yürekten kutluyor.
Cenab-ı Hak bu güzel hizmetin devam etmesini de Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. İnşallah dünya durdukça şehit kanlarıyla sulanmış bu aziz vatan toprakları üzerinde ezanlar dinmeyecek, bayraklar inmeyecek. Bu mukaddes topraklar üzerinde kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid sedaları, Kur'an hafızları hiçbir zaman için azalmayacaktır inşallah. Bugün doksan altmış dokuz tane erkek hafızımız, on dört tane de kız öğrencimiz hafızlık belgesini aldı. Diyanet İşleri Başkanlığımız da durmadan bu işin planını, programını yapıyor. İl dahilinde on sekiz tane medresemiz var. Bu medreselerin her bir bölümünde birer ikişer, ikişer sınıfta hafızlık var. O üç sınıf insandan birisi de hayırlı nesil yetiştirenler. Bu öğrencilerimizin velilerinden, babalarından, annelerinden Allah razı olsun.
السماوات والأرض والله.
Hocam buradayız.
Büyük hatırayı.
Allah'ım bizlere merhametinle muamele eyle.